Merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya derledim. Yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman İtalya'nın Palermo şehrine gitti ve şehrinde büyük bir hayran kitlesi tarafından izdihamla karşılandı. Can Yaman bildiğimiz gibi 10 aydır İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da büyük işlere imza atıyor. İki tane dizi ile anlaşma yaptı ve dizi çekimleri hala devam ediyor. Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.